Birinci Dünya Savaşı'nda sonra dünyada organize edilen tüm din ırk ve sınıf savaşlarının %99'9 zu dünya para petrol ve silah holdinglerinin çarkını dondermek için organize edilen futbol maçlaridir. Bu maçları organize eden sözde devlet şirket muhalefet ve örgüt liderleri de dünya para silah petrol ve araba holdinglerinin bir kemik için havlayan maaşlı kurt çakal köpek ve kedileridir. Bu yönetici kedigiller ailesinde de 1914'ten 2018 yılına kadar Surugiller ailesine bir kahve kaşığı bok kadar bile faydası olmamıştır, bundan sonra da olmaz. Bu yüzyıllık Avrupa din ırk siif savaşlarında olmadı, 1950'de bitirilip 1955 Orta Doğu ve Afrika'da 2050 yılına kadar projelendirilen Orta Doğu ve Afrika kıtasını kiriz batakhanesine ve savaş kerhanesine çeviren film fırıldak holding patronlarında ve onların sadık saldır ko yöneticilerden de. Orta Doğu'daki dinlere ırklara ve siniflara da bir kahve kaşığının dolusu çiş kadar bile faydası olmaz. Yüzyıldır bölgede duman tütmeyen bir Kurd Türk Arap Ecem Yahudi Müslüman Hristiyan savaşı var. Bu savaşın tek kazananı uluslararası para ve savaş holdingleridir. Sur'daki Hendek Savaşı'nı da Cizre'deki Pindek Savaşı'nı da Şırnak'taki Kundek Savaşı'nı da tek kazananı bu kuçler. Afrin'deki savaşı da bir ayının sonunda bu güçler kazanacak. Bir sürü Kurd ve Türk gençleri birkaç silahın satışı için canlarında olacaklar. Sonunda her iki tarafında yöneticileri Kurd ve Türkler in karşısına sıkılmadan çıkıp diyecekler ölen kedi ve fareler oldu, kalan sağlar bizimdir. Türkler diyecek yaşasın TC TSK tit mit bit. Kurdler de diyecek yaşasın PKK PYD PJAK HDK PDK deyip davul ve zurnalarını çalmaya devam edecekler. Keriz Türk ve Kurd koyunlar uyanmasa çobanlar kuyruklarının üzerinde savaş bozalarını pişirmeye devam ederler.